Eğer dünyanın ortalama yarıçapı her saniye bir santimetre artacak şekilde büyüseydi ve bu sırada dünyanın kaya bileşimi ortalama olarak sabit kalsaydı, insanlar kilo aldıklarını ne kadar sürede fark ederdi? Hayal edelim ki dünya kabuğundan çekirdeğine kadar tamamen ve eşit şekilde genişlemeye başlıyor. Ancak insan yapıları genişlemiyor. Genişleme başladığında hafif bir sarsıntı hissederdiniz ve ardından saniyede bir santimetre yukarıya doğru hareket etmeye başlardınız. Ancak bunun dışında ilk gün pek bir şey fark etmezdiniz. Ama o ilk günün sonunda dünya sekiz yüz altmış dört metre büyümüş olurdu. Yerçekimi fark edilir şekilde artmak için uzun zaman alırdı. Genişleme başladığında yetmiş kilo olan biri günün sonunda yetmiş nokta bir kilo olurdu. Peki ya yollar ve köprüler? Altlarında zemin genişledikçe ne kadar çabuk çökerlerdi? Düşündüğünüz kadar çabuk değil. İşte bu konuda duyduğum ilginç bir bilmece. Diyelim ki dünyanın etrafına tam olarak sarılmış bir ip var. Şimdi bu ipi yerden bir metre yukarı kaldırmak istiyorsunuz. İpe ne kadar eklemeniz gerekir? Millerce mi? Yüzlerce kilometre mi? Hayır, cevabı sadece yaklaşık altı metredir. Çünkü çevre yarıçapla orantılıdır. Yani yarıçapa bir birim eklerseniz çevreye iki pi birim eklersiniz. İlk günün sonunda dünyanın kırk bin kilometrelik çevresi iki pi çarpı sekiz yüz altmış dört metre yaklaşık beş nokta dört kilometre artar. Bu da yüzde sıfır nokta sıfır birlik bir artış demek. Beton yapılar bu miktardaki esnemeyi zaten her gün sıcaklık değişimiyle tolere eder. Gerçekten fark edilir ilk etkilerden biri G P S uydularının düzgün çalışmayı bırakması olurdu. Uydular benzer yörüngelerde kalır ama dünya istasyonlarıyla uydular arasındaki son derece hassas zamanlama sistemi saatler içinde bozulurdu. Diğer saatler büyük ölçüde çalışmaya devam ederdi. Ancak çok hassas bir sarkaçlı saatiniz varsa günün sonunda saatinizin üç saniye ileri olduğunu fark ederdiniz. Bir ay sonra dünya yirmi altı kilometre genişlemiş olurdu. Yerçekimi yüzde sıfır nokta dört artar ama kütle yüzde bir nokta iki artmış olur. Bu farkı hissetmeniz neredeyse imkansız olurdu. İnsan vücut ağırlığı zaten günlük olarak yüzde sıfır nokta dörtten fazla dalgalanır. Aynı şekilde şehirler arasında bile yerçekimi farkı bu kadar oynar. Ancak genişlemeyi kendiniz fark etmeye başlardınız. Uzun beton yapılar çatlamaya başlar, yükseltilmiş yollar ve eski köprüler çökerdi. Kaya temeline sabitlenmiş binalar bile sorunlar çıkarabilirdi. Bir yıl sonunda yerçekimi yüzde beş artar ve yer kabuğu yüzde beş genişlerdi. Bu noktada kilo artışınızı fark ederdiniz. Ayrıca yolların, köprülerin, elektrik hatlarının, uyduların ve denizaltı kablolarının bozulduğu da çok net olurdu. Sarkaçlı saatiniz artık beş gün ileri olurdu. beş yıl sonunda yerçekimi yüzde yirmi beş artar. yetmiş kilo iken başlayan biri artık seksen sekiz kilo olurdu.
Altyapımızın büyük kısmı çökerdi. Ancak bu çöküşün nedeni artan ağırlıktan çok zeminin yüzde yirmi beş oranında genişlemesidir. İlginç şekilde gökdelenler büyük oranda ayakta kalırdı. Çünkü onların sınırları ağırlıktan çok rüzgar ve zemin kaymalarıyla ilgilidir. on yıl sonra yerçekimi yüzde elli artardı. Atmosferin de genişlediğini varsayalım. Yoksa dünyayı kaplamaya yetmezdi ve hava solunamaz hale gelirdi. Ama atmosfer de genişlerse artan kütle ve hava nedeniyle yüzeydeki basınç artar. Henüz idare edilebilir olurdu ama çok uzun sürmezdi. kırk yıl sonra yerçekimi üç katına çıkardı. En güçlü insanlar bile yürümekte zorlanırdı. Havanın yoğunluğu nefes almayı zorlaştırırdı. Ağaçlar çöker, tarım ürünleri kendi ağırlıklarını taşıyamaz hale gelirdi. yüz yıl sonra altı G'lik bir yer çekimi yaşanırdı. Artık hareket etmek imkansız hale gelir, kalbimiz beyne kan pompalayamazdı. Sadece küçük böcekler ve deniz canlıları hareket edebilir olurdu. Havanın bile toksik hale gelmesi muhtemeldi çünkü oksijen yoğunluğu aşırı artardı. Peki dünya bir kara deliğe dönüşür mü? Bizim varsayımımız, yani yoğunluğun sabit kalıp sadece yarıçapın artması, fiziksel olarak pek gerçekçi değil. Gerçek dünyada kütle arttıkça iç basınç dayanılmaz hale gelir ve dünya genişlemek yerine çökerdi. Bu durumda bir tür beyaz cüce yıldızına dönüşürdü. Elektron dejenerasyon basıncıyla ayakta kalan bir yapıya. Ama yine de eğer bu genişleme varsayımı devam ederse yaklaşık bin beş yüz yıl sonra dünya beyaz cüce yıldızlarının kütle sınırı olan Chandrasekhar limitini aşar ve bir kara deliğe dönüşürdü. Ne yazık ki insanlar üç yüz yılı bile göremezdi. Çünkü o noktada gerçekten büyüleyici bir şey olurdu. Dünya büyüdükçe Ay ve tüm uydularımız yavaş yavaş içe doğru spirallenirdi. Yüzlerce yıl sonra Ay dünyaya o kadar yaklaşırdı ki dünyanın uyguladığı gelgit kuvvetleri Ay'ı bir arada tutan kendi çekiminden daha güçlü hale gelirdi. Bu sınır Roche limiti olarak bilinir. Ay bu sınırı geçtiğinde parçalanmaya başlar ve kısa bir süreliğine dünyanın etrafında halkalar oluşurdu. İçeriklerimi beğendiysen ve daha fazlasını istiyorsan kanalıma abone olup videolarıma beğeni ve yorum atarak bana desteğini gösterebilirsin.